Merhaba, ben Nur Altundal. Ee, Yalova Termal e, mağdurlarındanım. Ee, uzun bir süre nasıl kurtulacağımı düşünürken e, Sayın Mehmet Onur Bayram e, Bey'le tanıştım, avukat. Dolayısıyla bana e, tavsiye ettiler, başka birileri bana tavsiye etti ve ben de kendilerine başvurdum. Davamı açtırdım, iptal davalarımı, sözleşmelerimin iptal davasını açtırdım ve kazandılar. Mehmet Onur Bayram ve Muratcan Aydın'a teşekkür ederim ve bütün tahsilatlarımı da aldım. E, toplam kırk iki bin lira para aldım. Bütün tahsilatlarım da yapıldı. Dekontları da e, Sayın e, bende ve Mehmet Onur Aydın Bey'dedir. E, hepsine teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla başvurabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla davanızı açın. Kesinlikle kazanacaksınız ve paranızı geri alacaksınız. Bakın ben bir öğretmenim. E, çok mağdurdum. E, gerçekten bana internetten falan değil. Birisi tavsiye etti Mehmet Onur Bey'i. E, o tavsiye üzerine kendisini aradım, başvurdum e, ve kazandı ve bütün paramı da aldım. Bugün itibariyle son taksitimi de aldım. on beş bin liramı. Dekontlarım da elin, elimdedir. Kesinlikle güvenip davanızı açın, bu beladan kurtulun. Başka bir şey söylemiyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Merak etmeyin, gerçekten güvenilir insanlar, ben aldım. Dekontlarımı da e, Mehmet Onur Bey e, sizinle paylaşabilir. Teşekkür ediyorum. Kesinlikle e, başarıya ulaşacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ben aldım. Sağ olun. Onur Bey, Mehmet e, Onur Bey'e teşekkür ederim ve arkadaşlarına sağ olsunlar. Allah razı olsun.